Bölme işlemini paylaştırma yaparken de kullanırız çocuklar. Diyelim ki elimizde 12 tane elma var ve 3 kişiye eşit miktarda paylaştırmamız gerekiyor. Bölme işlemi yapmamız gerekir bu durumda. Üçer üçer 12'ye kadar ritmik sayarız çocuklar. 3, 6, 9, 12. Evet, 4 defa saydık üçer üçer. Bu durumda 12 elma 3 kişiye eşit paylaştırıldığı zaman kişi başına 4 tane elma düşer ve kalan olmaz. Yani arta kalan elma, paylaştırılmamış elma kalmaz. Çocuklar, bölme işlemini biz grup yaparken kullanırız. Örneğin 10 kişi var ve bu 10 kişiyi biz ikişer ikişer gruplandıralım bakalım. Birinci grubumuz, ikinci grubumuz, üçüncü grubumuz, dördüncü grubumuz ve beşinci grubumuz. Bu yaptığımız gruplama örneğini bölme işleminde gösterecek olursak 10 kişiyi ikişer ikişer gruplandırdık ve 5 tane grup çıktı. Kalan ise 0. Yani dışarıda hiç kimse kalmamış. Artan bir kişimiz yok.